Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, Kız kardeşimin gelinliği, Şehidimin son örtüsü, Işık ışık dalga dalga bayrağım, Senin destanını okudum, Senin destanını yazacağım, Sana benim gözümle bakmayanın, Mezarını kazacağım, Seni selamlamadan uçan kuşun, Yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder gölgende bana da bana da yer ver sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıldığında ısındık dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, Nereye dikilmek istersen söyle. Nereye dikilmek istersen söyle. Seni oraya dikeyim. Hayır, hayır.